Herkese selam. Herkese merhaba diliyorum. Öncelikle bugünkü videomuz bir yine bir ilham alma videosu olacak. Bugünkü videoda kimden ilham aldın Serkan derseniz YouTuber Anne Belgin Seraç'tan. Az sonra neyden ilham aldığımı, hangi ürünler konusunda ilham aldığımı göstereceğim sizlere. Ve başka bir işleyeceğimiz konu ise baskılı tişörtler makinede nasıl yıkanır? Şimdi bir baskılı tişört göstereceğim. Makinenin üzerine bir sermeliyim. Evet, tekrar döndüm. Mustafa Kemal Atatürk. Bu tişörtü üzerinde taşımaktan gurur duyuyorum. Ve bunu korumam için, atamızın resmini korumam için bu kazağı mutlaka tersine çevirerek yıkarım. Ve şu imzasının parlaklığına bir bakın. Muhteşem bir tişört. Evet, bu tişörtü nasıl yıkadığımı göreceksiniz. Bu tişörtü tersine çevirmeliyim. Gördüğünüz üzere şu an tersine çevirdim ve makinenin içine bir miktar çamaşır atıyorum. Koyu renkliler ile siyahları bir yıkayacağım. Bu eski bir kazak. Siyahlarla koyularla atsam da hiçbir şey olmaz. Boyansa da razıyım. Baskılı tişörtlerin hepsini tersine çeviriyorum arkadaşlar, bakın. Bu da bir tişört ve tersine çevrik. Bunları her zaman tersten yıkayın. En az sürtünme etkisini azaltmış olursunuz. Az önce gösterdiğim tişört orta tarafa koydum ki bir şey olmasın. Bir adet de siyah pantolon. Şimdi deterjanlara bakalım. Evet. Deterjanlardan Bingo keratinli siyahlar için sıvı deterjan. YouTuber Anne Belgin Seraç siyahları yıkarken toz deterjan, renkler için toz deterjan kullanmayı sevmiyor. Bu yüzden ben de ondan ilham aldığım iki adet siyah deterjanla karıştıracağım.
Böyle dursun. Tekrar zaten makine su alırken dökeceğim. Elime de geldi bu arada. Şöyle elimi kurulayayım. Ve Calgon. Calgon Powder. Kapağını da kapattım. Bir kapak daha sıvı deterjan. Köpürmezse biraz daha arttırabilirim. Arkasına bakarım. Her zaman arkasına bakarak deterjanınızı koyun. Burada sirke, white vinegar, çamaşırları dezenfekte etmesi için. Bugün sirke kullanmak istedim. Siyah çamaşırları yıkarken asla soda, karbonat kullanmam. Karbonatı zaten hiç kullanmam. Sadece doğal yöntemlerle makineyi temizleyecek olduğum zaman kullanırım. Bugünkü kombinasyonum Bingo Mor Çiçekler, Bingo Purple Flower and Viking Butterfly Softener. Bir kapak ekliyorum. Sıra Butterfly'da. Bu yumuşatıcının kokusunu seviyorum. Ayrı kullansam dahi seviyorum ve kombinlediğim zaman da müthiş koku ortaya çıkıyor. Evet, kapağı sonradan durulayıp kapatacağım.
Şimdi böyle baskılı tişörtleri aslında altmış derecede e, ilham aldığım için YouTuber Anne Belgin Seraç'tan altmış derecede yıkamak isterdim. Ama başka bir güne saklayacağım onu. kırk derecede yıkayacağım. Çünkü tişörtümün bozulmasını istemiyorum altmış derecede. Böyle baskılı tişörtleri mutlaka kırk derecede yıkamanızı sizlere tavsiye ederim. bir iki saat on sekiz dakika uzun yıkattıracağım. Evet. Suyunu alırken ben de yumuşatıcımın kapağını çeşmenin altına durulayıp kapatayım. İlk çevirmesini merakla gözleyenler ekran başına. Kaan ekran başına geç bakalım Kaan. Evet. İşte bu. Bu toz deterjan e, eklemeyenler için de ayrıyeten bir video oldu. Çünkü siyahları toz deterjanla yıkamayı sevmeyen insanlar var. Bu da bir hediye, bir hediye gibi bir video oldu. Arkasını inceleyelim demiştim. Buyurun. Şöyle iyicene bir bakın. Az kirli altmış mililitre, normal kirli doksan mililitre, çok kirli yüz yirmi mililitre. Hemen hemen bir kapak Bingo siyahtan eklediğim için yüz mililitre ekledim. Ki dört beş kilogramlık makineler için bu miktarlar. Diğerine bakalım, Domol'a. Domol da çok kaliteli.
Sanırım Light, Light mı? Liked mı? Leached. otuz yedi mililitre, altmış beş. Hard dediğine göre sanırım sert sularda altmış beş mililitre diyor. altı ve yedi kilogramlarda artı yirmi mililitre daha ekleyebilirsiniz. Benim çeşme suyum sert olduğu için biraz daha ekleyebilirim. Normal sularda, bakın normal kirli çamaşırlarda yüz mililitre. Çok kirlilerde yüz yirmiye kadar çıkılabilir. Domol Black. I love you Domol Black. Bu köpük beni tatmin etmedi. Biraz daha Domol ekleme zamanı. Sirkem bitti ama yenisini aldım. Hemen bitmesi için döktüm bunu. Yeni paketi açmadım. Buradayken biraz da su verme zamanı. iki buçuk litre su ekledim. Yıkama parfümü kullanmayacağım. Sürekli her çamaşırda yıkama parfümü kullanmak zorunda değilim. İlham alma videosu olduğu için zaten YouTuber Anne Belgin Seraç da çamaşırlarını yıkarken yıkama parfümü kullanmıyor.
Kanalımı izleyen herkese buradan teşekkürler, teşekkür ediyorum. Yabancı ülkelerden de izleyenler var. Romanya'dan Şengül Hanım. Hello Romanya, Romanya, hello. Merhaba Romanya. Yunanistan'dan izleyenler var. Almanya'dan Hello Deutschland, hello. İngiltere'den izleyenler var. Hello England. United Kingdom. Bulgaristan'dan izleyen, izleyen bir kişi vardı, bana yorumlarda yazmıştı. Daniel Marinov. Hello Daniel. I love you Bulgaria. Azerbaycan'dan izleyenler var. Salam Azerbaycan, salam, hamınıza salam. Arjantin'den bir izleyicim vardı. Ona da selam gönderiyorum. Şu an adını hatırlamıyorum. Arjantin'e de selam. Argentina, Argentina, saludos desde Turquía, Argentina. Süre iki saat on dakika kaldı.
Siyah kumaş pantolon olduğu için, pardon özür dilerim. Keten siyah pantolon olduğu için, dışarıda giyildiği için, toplu taşıma araçlarını kullandığımız için içim rahat etmedi. iki saatlik program seçtim. Normal şartlar altında aslında pamuklu hızlıda da yıkayabilirdim. Pamuklu altmışta az önce de söylediğim gibi siyah yıkamayı başka bir videoya erteliyorum. Onu da mutlaka deneyeceğim. Ve çok şaşırdım. Malezya'dan da izleyenler varmış. Hello Malezya, hello. Ee, Belçika'dan izleyen var. Belçika, hello Belçika. Tekil olarak söyleyeyim. Abone ol, beğen, yorum yap, paylaş. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Benden ilham alan arkadaşlarım var, onlara da teşekkür ediyorum buradan. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.